Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmeye başladı ve bu ilk kareleri, ilk görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Hazal Subaşı sevenler için hazırladığım bu muhteşem videoları, muhteşem görüntüleri beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden desteğiniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.